You sold it slower to find your man, but folding over won't hide your hand. 'Cause you waited.
Orta hacim motosiklet köşemizde bugün yanımızda Triumph Tiger sekiz yüz X C var. Bu motosikleti tanıtmak için Menderes Nehri'nin yanındaki o boklu dereye geldik. Her yer sinek, her yer kurbağa. Sırf size bu arkadaşı yerinde anlatmak için.
Ooh, I can't just believe it.
Şimdi Triumph'ı bilmeyenler korkuyorlar işte parça bulamayız, işte arızalanır, servis nerede falan filan. Hadi ben kabul ediyorum onlar Triumph'ı bilmiyor ama Triumph sahipleri bile yeteri kadar bilgiyi bilmeyince ben biraz anlatma gereği duydum. Abi bu adamlar yeni değil. Bu adamlar vardı, var olacak. Bu adamlar bayağıdır var ve sadece motosiklet değil araba yapıyorlardı aga. Araba yapıyorlardı. Bu adamların böyle koleksiyonluk işte özel seri arabaları dolu Avrupa'da. Türkiye'de varlıkları bir elin parmağını geçmez ama yani Avrupa'da dolu. Hatta Yunanistan'da bir tane hurdasıyla fotoğrafım var benim. Hani bak onu da buraya koyalım. İngilizler bu motosikleti yaptı çünkü Almanlara F sekiz yüz G S'e yani pazarın liderine cevap vermek istiyordu. Cevabı da bu üç silindirle verdi. Makinaya Tiger demişler, kaplan demişler ama bir kedi gibi. Çünkü gerçekten çok nazik, yumuşacık, amortisörler yumuşacık, ses ıslık yumuşacık bir sesi var. İşte gidiş yumuşacık, işte duruş yumuşacık. Gerçekten bir kaplan değil bence, bir kedi gibi. Kaplan deyince işte ortalığı yıkacak, işte M T dokuz gibi gaz açacaksın, tekere geleceksin falan öyle şeyler beklemeyin. Ee, bir kaplan yavrusu diyebiliriz belki. Tasarıma bakalım bir. Buraya kocaman bir egzoz koymuşlar emisyonlara uysun diye. Yani bu egzozu çıkardığınızda kesin buradan bir yirmi kilo azalır. Buraya yanlara böyle güzel bir kanatçıklar yapmışlar. O depoyla bütünleşmiş böyle. Öne bir far koymuşlar. Sanki bu motosikletin değilmiş gibi. Hani abi elimizde bu vardı bunu takalım diye. Yani çevresini kapatmamışlar. Yani hiç kapatma gereği duymamışlar. Öne ufak bir gaga. Ters amortisörler. İşte genişçe bir gidon. Gerçekten geniş bir gidon. Böyle bir tasarım yapmışlar. İşte bu motosikleti alanlar hafif kötü araziye, hafif kötü yola giriyor ya. Hani hafif diyorum çünkü e, ağırına giremezsin. iki yüz yirmi kilo aga. Yanlış bir yerde anam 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 gitti motor falan diye kalırsın.
Ama onun dışında hafif arazide yani o iki yüz yirmi kilo ile başa çıkmak gerçekten rahat oluyor. Ayağa kalkıyorsun, oturuyorsun. Cidden çok güzel. Ben arazi performansını şahsen beğendim. Makinenin yakıt tüketimine gelirsek bir haftadır bu makine bizde. Ben böyle kullanıyorum. yedi litreleri gördüm ama sahibi ben kullanırken beş litre yakıyorum dedi. Yani demek ki bileğine güvenen beş litreleri görür. Ama sesi o kadar güzel ki makinenin böyle. Hani her yerde ara gaz veresin geliyor. E, sesi demişken sesini dinletelim. Şöyle. Göstergeye gelirsek İngilizler orada biraz kaçmış, işten kaçmış. Yani böyle bir gezi motosikletinde ilk olması beklenen nedir abi? Bir yol bilgisayarı değil mi? Yok. Anlık tüketim yok. Ortalama tüketim yok. Benzin ışığı yanınca işte bu yakıtla şu kadar kilometre gidebilirsin diyor. O kadar. Onu da normalde açmıyor. Sadece benzin ışığı yanınca yapıyor. Onun dışında vites göstergesi var. Hararet var. Abi burada saçma sapan bir gösterge var. Yani bu göstergeye baktıkça yani <laughs> sövüyorsun içeriden içeriden. Abi motor arıza ışığı, işte hararet ışığı, yağlama ışığı, A B S, sinyal, işte traction control, hepsi aynı yerde. Gel Levent. Ya gösterelim abi. Şimdi şuna bak ya. Bak. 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 Abi hepsi burada. Hepsi. Yıl olmuş iki bin on dokuz. Hadi bu motor iki bin on beş. Yıl olmuş iki bin on beş. Sen hala Lada Samara. İşte Toros, Şahin, Kartal. Ne yapacağız bunu? Bu olmaz aga ya. Bunu bir göstergeye ekle. Yani hani motor yağlamayı kesse işte onu sinyal sanacaksın. Dip dibeler falan böyle saçma sapan. Bu olmamış. Bu olmamış abi. Örneğin sekiz yüz X C X alamadın. sekiz yüz X C aldın ama sonra para geçti eline. İşte ben o aksesuarları buna takabilir miyim abi? Takabilirsin abi. Göstergede de var bunun yeri. Bu motorda olmayan şeyler var. Örneğin cruise kontrol yeri var. Bu motorda yok ama demek ki takabiliyorsun buna. Onun dışında traction kontrolü çok güzel çalışıyor. Gerçekten çok güzel çalışıyor. Örneğin Ducati'de böyle gazı açardın, traction devreye girince zıt zıt falan yapardı. Bunda öyle bir şey yok abi. Anlık kesiyor, fark etmiyorsun bile. Göstergede yanıp sönüyor böyle. Cidden çok ucunda, hem performansa yakın hem güvenliğe yakın. Böyle çok güzel bir çizgiyi tutturmuşlar. Arazide de öyle. Oturuşu gerçekten rahat. Bir oturayım ona bir bakalım.
Şöyle binelim. Endurocu binişi. İşte öyle binilir. Öyle. Öyle biniyorum. Abi makinede orta sehpa yok. Yani onun için ayrıca. Ayrıca para ödüyorsun İngilizlere. Herifleri yetmiyor. Vermek yetmiyor. Oturuyorsun böyle. Gayet rahat. Güzel. Yani şöyle koyayım. Oh. Gayet güzel yani. Güzel bir gidon var burada. Hiç öne yatıklık falan yok. Çok güzel bir oturuş var abi. Motor rahat. Gerçekten rahat. Frenlere gelirsek burada e, çift disk. E, onun üstünde de Nissin fren kaliperleri var. Küçücük. Bu kadar. Ha, kedi boku. Bu nedir ya? Hani şuraya bir Brembo olmasa da hani Nissin'in büyük kaliperinden falan taksana aga, bu nedir yani? Yani nispeten iyi. Hani çok çok süper bir şey beklemeyin ama kötü değil. Nispeten iyi frenler var. Benim şikayetim A B S'den oldu. Arka frene ne zaman dokunsam A B S devreye giriyor. Tık tık. Lastikler de yeni. Sahibi söyledi. Lastikle ilgili bir sıkıntı yok. Güzel asfaltta bile o arka A B S zıt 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 deyip duruyor yani. Ben bunu araziye sokunca A B S'sini kapattım. Arka fren o zaman abi başka oldu. Yani bu göstergenin üzerinde dörtlü yakmak için bir buton var. Buton zaten çok sert. Hani bastığını basmadığını anlamıyorsun. Bir de uzakta. Hani göstergeye uzanıyorsun, basıyorsun. Yani şunu bir gidona koyaydın. Yani bu amatör. Amatörce yani. altı yüz arar, dört silindir iki yüz kırk iki yüz elli yapıyor. İşte bunu alırız sekiz yüz cc üç silindir iki yüz otuz bize kafi falan diyorsan sana gelmez abi. O hızlara gelmiyor. Yani taş çatlasın iki yüz falan yapar ki zaten o hızlarda da çok keyifli değil ki, çok yakıyor o hızlarda. Sana hitap etmez abi. Peki kime hitap eder abi? İşte e, ben uzun yola gideceğim. İşte şehir içinde de kullanacağım. Ama sıradan bir motosiklet olmasın. İşte Avrupalı olsun ama Ducati gibi ağır bakımı da olmasın. Güzel gitsin, nispeten güzel dursun.
Sana gelir abi bu. Şehir içinde de kullanılır, uzun yolda da kullanılır. Hoş da görünüyor, farklı da bir motosiklet, farklı bir deneyim elde etmek isteyenler için güzel bir adres. Onun dışında ben Triumph Tiger sekiz yüzü bu çirkin gösterge ve ayarlanamayan amortisörler dışında çok beğendim. İşte burada kontağın yanında U S B'si falan bir şeyleri var. Ee, bence Triumph Tiger sekiz yüz alınabilir bir alternatif. Hoşça kalın.
This is experience. Yeah. Tomorrow you make <laughs> another one. And tomorrow you won't make another, another, forever. This experience is this, the love. Is imagination twenty, thirty years ago. Now is automatic, yes.